Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Canon yazıcıda yanıt vermiyor hatasının nasıl çözümlenebileceğini bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Canon yazıcıyı kapatıyorsunuz. Donanım seçeneklerinin yeniden yükleyin ve tekrar açın. Öncelikle bunları takip edin. Daha fazla bilgi için seçeneklerle birlikte gelen belgelerle Canon yazıcı yetkili servisine başvurabilirsiniz. Aslında burada yanıt vermiyorsa sürüm güncellemelerinin yapılmamış olması buna neden olabilir. Mutlaka tüm güncelleştirmeleri yapın. Canon yazıcınızı kaldırın ve yeniden sisteme yükleyin. Donanım seçenekle birlikte bu işlemi yapıyorsunuz. Yanıt vermiyorsa tabi burada bilgisayar kaynaklı da olabilir. Bilgisayarınız bunu kaldırmıyor olabilir. Canon yazıcıyla mesela kablolu bağladıysanız Wi-Fi ile bağlamayı ya da Bluetooth'a bağlamayı da deneyebilirsiniz bilgisayarınıza. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.